Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en basitinden bir kara kalem göz portresi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak göz portresini yapmamız için bir yüz çizmemiz gerekiyor. O yüzden hemen yüzü nasıl çizildiğini gösteriyorum. Bu şekilde bir çizgi çekiyorsunuz. Ondan sonra bu çizginin ortasının biraz üstüne bu şekilde bir tane daha çizgi. Ondan sonra bunları birleştiriyoruz. Arkadaşlar bunları yaparken silik şekilde yapalım. Kalemimizi bastırmayalım. Ve yüz portrem oluşmuş oluyor. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde dikdörtgen çiziyoruz. Hafif bir dikdörtgen. Ardından arkadaşlar iki tane dikdörtgenim oldu. İnce dikdörtgenler. Şimdi bunu içine gözümüzü çiziyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle basit bir detaylı. Bu şekilde bir göz oluştu yani. Aynısını sağ göze de yapıyoruz. Diğer göze. Sağ ve sol göze de ikisini çizdik. Arkadaşlar ikisinin de aynı olmasına dikkat edelim. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi devam ediyoruz. Gözün içine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gözün içine geçtiğimizde şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Ortalama ve büyüklükte. Arkadaşlar şu şekilde bir yuvarlak çizdik. Arkadaşlar ikisinin eşit olmasına dikkat edelim. Ben eşitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar yaptığım gibi gözlerin boyutunu eşitlemeye çalışın siz de. Ardından minik yuvarlak bittikten sonra içine bir tane göz bebeği tarzında bir şey, küçük bir göz bebeği çiziyoruz. Arkadaşlar bunu boyayabiliriz. Böyle siyaha, yani bu kalemimizle boyuyoruz. Bu uçlu boyayın, yani siyah renk yapmak isteyen, ama biz kara kalem yapıyoruz şu an. Ondan sonra bunun dışında şöyle bu kalemimle boyayayım. Gri ya boyayabiliriz. En basit olduğu için bu şekilde bir göstermek istedim göz çizimini. Böyle yaptıysanız çok güzel. Arkadaşlar ondan sonra şu şekilde sanki gözümüzde eyeliner varmış gibi böyle çekik gözlü bir insan yapıyoruz. Yani isterseniz yapmayabilirsiniz ama yani ben çizim taktiklerini göstermek açısından böyle diyorum.
İkisiyle eşit olmasına her zaman dikkat etmeliyiz yani. Her şeyde. Evet arkadaşlar, şöyle sanki eyeliner çekmişiz gibi gözüküyor. Ve tamamdır. Artık gözümüz ana şeyi oluşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar kirpik yapıyoruz. Kirpiği şu şekilde şöyle direkt yani kalemi böyle yaptığınızda oluşuyor zaten kirpik. Arkadaşlar gözün çekik kısmına doğru kirpikleri biraz daha uzun yapabilirsiniz. Daha güzel görünüm sağlayacaktır. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Alt kirpik için ise şu şekil. Şöyle 1, 2, 3. 3 tane böyle çizdik. Ondan sonra bir tane karşısına da 1, 2, 3. Bunu 2'ye 2, 2'ye 2, 3'e 3, 4'e 4 şeklinde de yapabilirsiniz. 3 ideal boyuttur. Arkadaşlar bu şekilde oldu göz portremiz şu an. En basitinden. Ondan sonra şuraya bir tane de yuvarlak çiziyoruz. Gözümüzü oluşturmak için. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi gözümüz bitti. Şimdi kaşa geçiyoruz. Evet arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Şu kirpiklerimizi de uzatalım. Gözler bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu bölüme kaşları yapacağız. Arkadaşlar kaş yapmak çok basit. Sadece çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. İyice yaklaştırıyorum kamerayı. Arkadaşlar şöyle gözümüzün çok az boşluk olacak şekilde böyle çizgi. Sadece çizgi yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabii en basit olduğu için sadece çizgiyle öğretiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir kaş yani. Şu an kaş olmuş durumda. Ondan sonra aynısını buraya da yapıyoruz. Bazıları çok ince kaş sever. Bazıları biraz daha koyu renk kaş sever. O sizin zevkinize kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar çok basit bir kaş gösterdim. Yani çok basit bir kaş oldu. Yani kaşı yapmak zorunda da değilsiniz. Şöyle çizgi yaparak sadece bir kaş oluşturabiliyorsunuz. Size bu videoda aynı zamanda bunu da göstermek istedim.
Ve arkadaşlar, sonuç bu şekilde. Göz portremiz hazır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Part 2 gelecek. Görüşürüz.